Merhabalar değerli izleyenler, B T C Haber T V'den herkese selamlar. Ben Emirhan Erdoğan ve yeni bir yayınla karşınızdayız. Yine dop dolu bir içerikle sizleri e, selamlayacağız. Kiminle beraber? Göktuğ Çağrıcı ile birlikte. Şimdi e, bir güzel bir fan token yayını yapalım dedim. Neden? Çünkü yarın Galatasaray-Fenerbahçe derbisi var. Sadece Türk futbol tarihinin değil, dünyanın da sayılı derbilerinden biri. Üstelik e, bu derbi bu sene şampiyonluğu belirleyecek. Üstelik bu derbi bu sene e, on dokuz Mayıs gibi çok da e, anlamlı bir günde, spor bayramında gerçekleştirilecek. Dolayısıyla bunun üzerine ayrıca bir yayın yapalım istedim ve sevgili Göktuğ Çağrıcı da davetimizi kabul etti. Göktuğ Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, selamlar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Ee, bir e, fan token uzmanı olarak aramızdasınız ve yarın oynanacak bu derbi de açıkçası e, tam olarak bir fan token derbisi olacak. E, isterseniz oradan başlayalım öncelikle. Hatta isterseniz sportif tarafından başlayalım. Sizce kim kazanır, kim şampiyon olur? E, nasıl görüyorsunuz maçı?
Aslında şöyle ifade etmek istiyorum. Gerçekten öncelikle e, iki güzide kulübümüzü de e, takdir etmek istiyorum. Çünkü aldıkları puan ortalaması son yılların en yüksek ortalamalarından. E, bu anlamda aslında iki tarafın da sportif anlamda kazandığını düşünüyorum. Fakat ülkemizin gerçekleri bir takım şampiyon olacak. E, ben bir Fenerbahçeli olsam da şu an için Galatasaray'ı avantajlı görüyorum işin açıkçası. E, hem Galatasaray'ın sahasında oynanacak ve Galatasaray e, saha içi ve saha dışı noktaları daha iyi yönettiğini düşündüğüm için Galatasaray'ı işin açıkçası derbi özelinde demiyorum ama sezon özelinde daha başarılı görüyorum. Derbiye de gelince oldukça ateşli ve tutkulu bir derbi olacağını düşünüyorum. Malum bir futbol ülkesiyiz. Her şeyden önce e, sportif anlamda centilmence bir karşılaşma olmasını temenni ediyorum. Sonuç ne olursa olsun iki tarafın da gönül isterdi ki birbirini alkışlayacağı bir ortam gerçekleşsin. Ee, inşallah iyi bir oyun, hakemin maçın önüne geçmediği bir derbi temenni ediyorum.
Hepimizin temennisi o. Hepimiz e, çok tutkulu, coşkulu bir mücadele bekliyoruz. Son zamanlarda bu arada bazı maçlar çok keyifsiz geçebiliyor, bazı derbiler. Özellikle de ligin ilk yarısındaki Fenerbahçe-Galatasaray derbisi e, sıfır sıfır bitmişti. Tatsız bir futbol vardı. E, ama bu artık şampiyonluğun e, belirleyicisi olacağı için bu derbi oldukça göz önünde. Bütün dünyanın da yine spot ışıklarının altında olacağını tahmin ediyoruz. E, dolayısıyla hani iki takım da var gücüyle kupaya asılacak. Bakalım, e, ben de sizin gibi düşünüyorum bu arada. Galatasaray'ın bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok ciddi bir avantaja sahip ama e, bir yandan da bu işin tabii e, fan token tarafı var. E, biliyorum.
Muhakkak tabii ki.
Yani esas oraya nasıl yansıyor bu tarz e, maçlar?
Aslında şöyle söyleyebilirim. Ee, birkaç sene önce e, artık böyle son haftalara e, puan farkı olarak çok birbirine yakın e, olduğu zaman takımlar çok hızlı, çok sert yükselişler görebiliyorduk. Hani blockchain ve kripto tarafında. E, çok sert yeşil mumlar görebiliyorduk. Fakat artık e, Daha önce hatta Altuğ'un da bahsettiği yayında biz de bunu deneyimliyoruz, fiyat hareketlerini görüyoruz demişti.
Hı hı.
İlk çıktığı yıllarda birazcık daha fan tokenlar anlamında, hatta maçtan böyle dört beş gün öncesinde böyle çok sert alımlar, çok ciddi yükselişler, e, gerçekleşirken artık o hype'ın birazcık daha ya kullanıcılar buna alıştı ya tahtalar ve şu an piyasa buna çok müsait diye şeklinde de yorumlayabilirim. Şu an için henüz böyle çok sert bir, e, yükseliş gerçekleşmedi ama önümüzde, e, yirmi dört saatlik bir süre var yarınki derbiye kadar. Orada da tekrar tahtaları takip edip son bir kere görmek lazım ama yine ben bir fiyat hareketlerinin geleceğini tahmin ediyorum işin açıkçası.
Hı hı. Peki maçın sonucu, e, bir şeyi belirliyor mu? Yani tabii bu derbinin sonucunda eğer Galatasaray puan kazanırsa şampiyon olacak haliyle, e, tahtada epeyce bir oynama olur ama, e, diyelim ki bu normal bir maçtı. Ligin ilk yarısında şu an şampiyonluk yarışını etkilemeyen bir derbi mücadelesi diyelim. Orada kazananın kaybedenin, e, fiyatını etkilediği bir durum oluyor mu fan token'larda?
Var. Hatta bu da çok dikkat edilmesi gereken bir nokta. E, kriptonun doğası gereği beklentiyi al, gerçekleşince sat konusu özellikle fan tokenlarda çok, e, etkili oluyor. Birkaç yıl önce Atletico Madrid'in, e, şampiyonluk potasında son haftaya geldiği zaman e, çok sert yükselişleri vardı.
Hı hı.
doksan dakika bittiği an o kadar çok sert satışlar geldi ki hani bu konuda da yatırım yapan insanlar varsa muhakkak dikkat etsinler. Şampiyonluk açıklandığı an normalde, e, farklı korele oluyor. Hızlı şekilde sert satışlar geliyor ve maalesef ki düşüşler geliyor. Bu konuda en azından, e, yatırım yapacaklarında dikkatli olmasını tavsiye edebilirim bu, bu noktada.
Hı hı. Sadece şampiyonluk değil, e, ben hatırlıyorum Cristiano Ronaldo'nun, e, Juventus'tan ayrılıp transfer söylentileri başladığı andan itibaren hangi takımla adı yan yana geldiyse, eğer o takımın bir fan token'ı varsa fiyat, e, çok ciddi volatiliteye uğruyordu. E, bu tarz gelişmeleri de sanırım...
Çok doğru bir örnek. Tabii tabii. E, hatta şöyle bir örnek vereyim, destekleyeyim size.
Evet.
E, Messi'nin Barcelona'dan ayrıldığı gün Barcelona çok sert bir, e, düşüş yaşadı. Paris Saint-Germain dedikoduları çıktığı zaman altmış dolara kadar, e, yükselen bir Paris Saint-Germain görmüştük.
Hı hı.
Şu an Paris Saint-Germain'in dört dolarda olduğunu düşünürsek, yani haber takibinin de ne kadar önemli olduğunu aslında fan token konusunda bir kere daha deneyimlemiş olabiliriz.
Ee, biz genelde tabii fan token'larla ilgili değil, e, altcoin'lerle ya da Bitcoin'le ilgili yayın yapıyoruz. Orada hep teknik analizlere yer veriyoruz ama temel analizin de önemli olduğunun altını hep çiziyoruz. Şimdi fan token'da da o zaman temel analiz epeyce önemli. Yani o haber takibi bahsettiğiniz gibi, e, fiyattaki veya piyasadaki gelişmeleri takip etmek açısından, e, oldukça önemli belli ki. Şimdi oraya geleceğim bu arada. Yaz aylarına yaklaşacağım birazdan ama, e, yaza gelmeden hemen önce önemli de bir, e, aksiyon var Fenerbahçe camiasında. İşte hafta içerisinde Aziz Yıldırım başkan adaylığını açıkladı. E, mevcut başkan Ali Koç, iki güçlü figür, e, işte kozlarını paylaşacaklar. Birisi kazanacak, birisi kaybedecek. Fan tokenların aslında bir utility tarafı da vardı ya. E, bu biraz sanki Türkiye'de geri plana atıldı. Hep fiyat üzerinden konuşuluyor gibi hissediyorum. Bu tarz seçimlerde aslında fan tokenların rol oynayabileceği bir, e, fayda sağlayabileceği bir nokta olur mu ileride?
Bence kesinlikle de olması gerekiyor. Çünkü, e, sonuçta fan tokenlara yatırım yapan insanları ikiye ayırabiliriz. E, bir fiyat hareketleri için takip edenler var. Bir de gerçekten utility dediğimiz, yani kendine yarar, fayda sağlayacak noktalarda, e, oldukça kıymetli dijital varlıklar olduğunu düşünüyorum. Bunda Trabzonspor'la şöyle bir örnek vereyim. E, elinde Trabzonspor fan token tutanları Trabzon'a götürüp bir günlük imza attırdılar kameralar karşısında ve eski veteran futbolcularla, işte Hami Mandıralı, Yattara gibi insanlarla bir futbol organizasyonu yaptılar. Aslında çok güzel utility'ler yapılabiliyor ama burada birazcık ben, e, konuyu ü-, üçe bölmek istiyorum. Hani fan tokenları çıkaran platformlar, kulüpler ve kullanıcılar. Bu ekosistemde yer alan üç nokta da üstüne düşen görevleri pozitif anlamda gerçekleştirirse, e, çok kıymetli olacağını düşünüyorum. Az önce sizin sorunuza da şöyle cevap vereyim. Yani fan tokenlarla aslında bir D A O mantığıyla çalışan oylama noktaları var. Bu noktada yine seçimlerde de olabilir, işte taraftarı daha kıymetli, kendini özel hissettirecek, dijital taraftarlığa doğru adapte edil-, edilebilecek birçok nokta var. Yeter ki gerçekten bir şey yapılmak istesin ama burada Fenerbahçe'yi şöyle ayırmak istiyorum. E, Fenerbahçe'nin birazcık da handikapı şu, e, bugün, e, Chiliz'in elinde Socios platformunda yaklaşık seksen dört tane fan token var. Ben aşağı yukarı bunların seksenini trade etmişimdir. Bir Fenerbahçe olarak trade etmediğim tek fan token maalesef ki Fenerbahçe. Bu da şundan kaynaklı. E, tokenomics'ini gerçekten çok kötü bir şekilde dengelemişler. Hani örneği de şöyle vereyim. Galatasaray'ın toplam arzı, e, yirmi milyon adetken Fenerbahçe'nin aşağı yukarı doksan milyon civarında. Bu örneği de vermek istedim.
Hı hı. Ee, ben eskiden kulüplere çalıştığım için oradaki gelişmeleri aşağı yukarı tahmin edebiliyorum. Ee, hani orada muhtemelen e, bir başka, e, nasıl söyleyeyim, e, saik de devreye girmiş olabilir. Ama doğru bir noktaya parmak bastınız bence. Bu arz konusu zaten e, oldukça da e, tartışılan konulardan bir tanesi. Bu arada Türkiye'deki tüm takımların fan token'ı yok bildiğim kadarıyla. Sizce hani artık hepsinin çıktığı bir noktada, yani Süper Lig açısından konuşalım tabii. Yoksa e, tabii ki yüzlerce, binlerce takım var. Ama e, belli başlı takımların tamamlandığı zamanı ne zaman göreceğiz sizce?
Ya zaten en son benim yaptığım araştırmada şu an mevcut olan, e, Süper Lig takımların sadece üç tanesinin fan token'ı yoktu. Geri kalanının hepsinin fan token'ı var.
Hı hı.
Hatta ikinci ligde de o kadar çok fazla fan token var. Birazcık da aslında konuyu şöyle, e, kurgulamak lazım diye düşünüyorum. E, insanlar neden bir fan token elinde tutuyor olmalı? Bir, e, piyasada kazanç elde edebilir. İki de gerçekten utility anlamında hep söylediğimiz gibi. Ama, e, iş artık öyle bir noktaya geldi ki, hatta birazcık da tebessüm ettirmek için söyleyeyim size. Sabah erken kalkan fan token çıkarmaya başladı. Yani ikinci ligde ya da diğer platformlarda o kadar tokenlar var ki hiçbir işlevi olmayan, taraftara bir katkı sağlayamayan ama, e, Chiliz'in iki bin on sekiz yılında çıktığını düşünürsek hala emekleme aşamasında.
Hı hı.
E, ben ileride çok daha farklı noktalarda, çok daha gerçek hayata dokunan, özellikle regülasyonda eğer kripto bir, e, ödeme aracı olarak kabul edilirse fan token ekosistemi için bambaşka şeyler konuşabileceğimizi düşünüyorum.
Pekala, şimdi yavaş yavaş yaz aylarına doğru gelelim. Ee, az önce bahsettiğimiz bu transfer konusu çok e, su kaldıran bir konu. E, spor basını çok sever. E, iki takımı, şey, pardon bir takımı ve e, oyuncuyu yan yana getirir. Ama bunun fan tokenlara da çok ciddi bir etkisi olduğunu görüyoruz. E, kapıda işte şampiyonluktan hemen sonra bu sefer transfer söylentileri başlayacak. E, hatta şimdiden bile konuşulan şeyler var. İşte Mourinho'nun Fenerbahçe'yle olan ilişkisinden e, konuşuluyor. E, sizce bu yaz aylarında biz e, nasıl bir hareketlilik görürüz?
Bence çok hareketli geçecek. Sadece, e, bir de örnek vermek açısından söylüyorum. Sadece oyuncu transferi olarak haberleri takip etmemek lazım. E, bir ara, e, Chelsea'nin eski başkanı Roman Abramovich'in Göztepe'yi alacağı haberleri çıkmıştı.
Evet.
Ben çok net hatırlıyorum. on beş dakika içinde altı x yapmıştı. Elinizde eğer herhangi bir fan token varsa muhakkak haber takibini yapmak lazım. Hepimizin böyle ellerini avuşturduğu yaz transfer dönemi de başlıyor. O yüzden haberleri, transferi, e, çok yakından takip etmek lazım. Özellikle, e, desteklediğiniz spor kulübüne dair tüm bildirimlerin açık olması gerekiyor. Çünkü kriptoda hepimizin bildiği, e, bir nokta var. Erken hareket eden her zaman en avantajlı konuma geçecektir.
Pekala. Şimdi bu yazın tabii en önemli konusu oraya geleyim. Euro iki bin yirmi dört. Ee, Haziran ortasında başlayacak, Temmuz'un ortasında bitecek. Bir aylık bir futbol şöleni. Almanya ev sahipliğinde olacak ve dünyanın, e, dünyanın değil tabii pardon, Avrupa'nın e, pek çok yerinden e, onlarca takım yarışacak, onlarca ülke yarışacak. Bunun getireceği bir hype olur mu bu sezon? E, yaz ayları daha hareketli geçecek diyebilir miyiz fan tokenlar açısından?
Yüzde yüz. E, fan tokenlar açısından Euro iki bin yirmi dörtte olacak toplam yirmi dört takımın içinde Portekiz, İspanya ve İtalya'nın, e, milli takımlarının fan token'ı var.
Hı hı.
E, onun haricinde hemen akabinde de yine harika bir organizasyon devam edecek. Copa America geliyor. Copa America'da da Arjantin ve Brezilya gibi takımlar var.
Hı hı.
E, ben o dönemde, e, çok fazla bir hype'ın olacağını düşünüyorum. Elinizdeki, e, tokenları çok dikkatli takip etmek lazım. Bir önceki Dünya Kupası'nda yaklaşık beş milyar insan, e, bunu toplam olarak takip etti. E, spor ekosisteminin çok büyük bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Bugün FIFA'da kayıtlı dört bin dört yüz futbol takımı, toplamda beş milyar taraftar var. E, o yüzden bu önümüzdeki turnuvaların çok kıymetli ve özel geçeceğini düşünüyorum. Birazcık da, e, platformların, e, bu etkinliğe özel çeşitli avantajlar, kampanyalar, listeleme yapabileceğini de düşünürsek oldukça renkli ve sıcak bir dönemin bizi beklediği kanısındayım.
Ee, peki şunu sorayım, yani aslında bu Euro iki bin yirmi dört bizim açımızdan da çok önemli çünkü e, Türk Milli Futbol Takımı da oraya katılacak e, ve çok da iddialı bir kadroyla gidiyoruz. Daha önce grupta yer aldığımız iki bin sekizdeki e, Portekiz'de Çek Cumhuriyeti ile aynı gruptayız. Yenebileceğimizi gösterdik, çıkabileceğimizi gösterdik. Dolayısıyla önümüz açık gözüküyor. Ama bizim bir fan token'ımız yok. Milli takım bazında konuşuyorum. İşte az önce bahsettiniz zaten Avrupa Futbol Şampiyonası'nda üç takım var sadece. Bu niye böyle? Yani Kulüpler bazında bu kadar fan token çıkarabiliyorken neden A milli futbol takımına bir fan token çıkartamadık, tokenize edemedik?
Emirhan Bey, çok güzel bir soru. Öncelikle bu soru için gerçekten teşekkür ederim. Aslında bu birazcık kulüpler ve e, sporu yöneten insanlardan kaynaklı. Zamanında benim de birkaç spor e, kulübüyle görüşmem olmuştu. E, küçümsemek için söylemiyorum ama birazcık daha inşaat, enerji gibi sektörlerden geldikleri için e, onlara dijitali, blockchain'i anlatmak gerçekten çok zor. E, işte on beş yirmi sayfa sunum yapıyorsunuz. İşte kulübe ve takıma getireceği avantajlardan bahsediyorsunuz. İşte N F T'den bahsederken bile şey diyor yöneticinin biri. Ha ben biliyorum, maymun resmi. Hani dijital onlara anlatmak <laughs> gerçekten çok zor. E, bu anlamda e, aslında platformlara da çok fazla iş düşüyor. Çünkü spor yöneticileri bu konuyu bilmiyor olabilir. Onlara defaatle bunların eğitimleri verilebilir, anlatılabilir. Çünkü gerçekten e, Fan Token'ın aslında çıkış amacı kulüplerle taraftarın arasında bir köprü vazifesi görmek. E, onlara daha fazla deneyim sunabilmek. E, baktığınız zaman milli takımın bir fan token'ının olması aslında olmaması şu aşamada, hele ki bu turnuva öncesi bence kesinlikle bir handikap. Umarız e, önümüzde hala vakit var. Bir sonraki Dünya Kupası'na kadar bence bunun tokenizasyonun çalışmasının yapılması gerektiğini diye düşünüyorum. Çünkü ülkemiz çok sıcakkanlı bir futbol ülkesi. Milli takımda şu an genç bir jenerasyon var. Oldukça bağlarımız çok sıkı. E, ben önümüzdeki Dünya Kupası'na kadar e, milli takımının bir fan token'ın olacağını, bunun da reel hayata çok dokunabileceği ve insanlar tarafından da çok takdir edilip kullanabileceği kanısındayım.
E, hatta şunu da altını çizeyim. Ben sadece e, futbol takımının e, fan token olarak değil ama yani Arda Güler, Semih Kılıçsoy, Kenan Yıldız gibi gerçekten bu e, milli takıma damgasını vuran, bu sezona damgasını vuran üç yıldız, genç yıldız var. Elimizde on sekiz on dokuz yaşındalar ve dijital çağın da aslında öncüleri olmaları gerekiyor. Dolayısıyla aslında onları N F T ile e, yan yana getirmek, e, yani Arda Güler'in bugün atacağı bir gol Portekiz'e karşı inanılmaz bir değere sahip olacaktır. E, keza geçmişi irdeleyelim. İşte Avrupa Futbol Şampiyonası'nda iki bin sekizde Türkiye'nin o son dakikalarda yarattığı mucizelerin bir N F T serisinin olması aslında çok uzak şeyler değil bunlar ama e, buralara giremedik. E, buralarda bir hazine yatıyor diye düşünüyorum ben açıkçası. Hani fiyat anlamında bahsetmiyorum. E, Türkiye'nin bu anlamda dijital anlamda öncü olabilmesi için de söylüyorum. E, buralarda hazineler yatıyor ama biz bir türlü bu hazineleri değerlendiremiyoruz, kazamıyoruz gibi geliyor. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz?
Ya kesinlikle hak veriyorum. Aslında dünyada e, Web üç ve spor evliliği aslında çok güzel gidiyor, gidiyordu.
Hı hı.
Özellikle Amerika tarafında ta ki F T X çöküşüne kadar. Ondan sonra maalesef bazı adımlar birkaç noktada geriye e, düşmüş oldu. Hatta N B A'de Stephen Curry bu konuda oldukça ciddi adımlar atmıştı. Çok güzel anlaşmalar da yapılmıştı.
Ama, e, maalesef ki Türkiye'de birçok noktada fırsatı kaçırıyoruz. Umarım bu değişen, dijitalleşen dünyada bu fırsatı kaçırmayız. E, aslında benim en büyük gayretlerimden birisi de şu. Ben aynı zamanda bir yatırımcıyım ama bu ekosistemin potansiyeline gerçekten çok inandığım için de, e, bu ekosistemin büyümesi için naçizane ben de bir şeyler yapmaya gayret ediyorum ama bahsettiğiniz noktada Türkiye birazcık daha az önce sizin bahsettiğiniz isimlerde Wonderkid kavramını çok seven bir toplumuz. Özellikle çok yetenekli genç futbolcularımız var. Arda Güler'in Real Madrid'de attığı her golde sosyal medyaya bakabiliyorsunuz. Yani kutuplaşmış bir toplumu nasıl birleştirici bir etkisi var, gücü var hepimiz aslında görmüş oluyoruz. Bu anlamda N F T anlamında olur, farklı noktalarda olur. Yani genç nesli dijitalle buluşturmak çok önemli. E, bu konuda, e, temennilerinize katılıyorum. Ben de hepimiz dahil bunun için var gücümüzle üstümüze düşeni yapmamız gerekir diye düşünüyorum.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Vallahi Göktuğ Bey, e, bu fikir teatilerini biraz daha genişletmek, daha farklı yayınlara da taşımak lazım bence. Daha farklı platformlara da aynı şekilde. E, çünkü gerçekten bahsettiğiniz şey çok önemli. N B A demişken orada bir ek yapayım. N B A Top Shot bence şu an, e, dünya çapında, e, bu konunun Web üç spor evliliğinin geldiği zirve noktalardan bir tanesi. Ama çok daha fazlası yapılabilir. Bizim de elimizde benzer, e, veriler, doneler var. E, bunları değerlendirebilmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. İşte bunun için de aslında, e, bu sohbetleri, yayınları artırmak gerek. Bugün kırmadınız beni, geldiniz. Teşekkür ederim. Buyurun, buyurun.
Estağfurullah. Estağfurullah. Son bir örnek daha vereyim. Ee, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi markalara baktığınız zaman aslında toplam ortalama altmış altmış beş milyon taraftarı var.
Tabii ki.
Siz bu taraftarların, e, datalarını, harcama alışkanlıklarını bir şekilde, e, dijitalle, blockchain'de elde edebilirsiniz. Hani, e, aslında bir nevi potansiyel olarak altmış altmış beş milyon müşteriniz var. O yüzden dijital gerçekten çok önemli ve utility tarafında da, e, sizin aracılığınızla bir kere daha söylemek istiyorum. E, yapılabilecek o kadar çok nokta var ki çünkü taraftar kulübün içine girmek istiyor. Taraftar söz sahibi olmak istiyor. Fikirlerinin daha kıymetli olmasını istiyor. E, daha fazla, e, futbolcularla, sporcularla bir araya gelmek istiyor. Bunu da sağlamanın yolu dijitalden ve fan tokenlardan geçiyor. Ben bu ekosisteme çok inanıyorum. E, henüz emekleme aşamasında bazı eksik noktaları var. Bunları da, e, pozitif anlamda eleştirerek el birliğiyle daha iyi noktalara getirebileceğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
E, davet ettiğiniz için de çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum Göktuğ Bey. Ağzınıza sağlık. Ee, yeni yayınlarda görüşmek dileğiyle. Şimdiden derbinin heyecanını da yaşamanız, e, keyfiyle, e, sevgiler, saygılar diliyorum.
Hoşça kalın, görüşmek üzere, sevgilerle.
Evet değerli izleyenler, Göktuğ Çağrıcı bizlerle birlikteydi. Bir fan token uzmanı olarak ve kendisine de, e, hem Fenerbahçe Galatasaray arasında oynanacak derbiyi sorduk. E, hem de oradan yola çıkarak aslında hem transfer döneminin, e, Fenerbahçe'deki başkanlık yarışının, Euro iki bin yirmi dördün, Copa Amerika'nın, e, ne gibi, e, haber akışları ya da ne gibi volatiliteler getirebileceğini, e, öğrendik, konuştuk. Çok daha fazlasının yapılabileceğini biliyoruz Türkiye'de. E, özellikle de Galatasaray ve Fenerbahçe gibi iki lokomotif kulüp Yarın böyle bir derbide karşı karşıya geliyorken e, bu tarz sohbetlerin daha fazla olması gerektiğini düşünüyoruz. E, sizler de yorum bölümüne yazarsanız çok sevinirim. Sizler, sizce yarın Galatasaray mı kazanır mücadeleyi, Fenerbahçe mi yoksa berabere mi biter? Tabii bu anlamda da kimin şampiyon olacağını da yine yorumlara yazarsanız çok sevinirim. E, yeni yayınlarda, yeni e, videolarda görüşmek dileğiyle. Ben Emirhan Erdoğan, B T C Haber T V'den sevgiler. Şimdilik hoşça kalın.